Şimdi burada yemek bulmamız gerekiyor. Yaklaşık yirmi kilometre yürüyoruz. Yemeğimiz kalmamış. Çantada bir şey kalmadı. Sadece biraz suyumuz var. İleride şelale sesi duydum. Şelalenin olduğu yerde kurbağa, balık, solucan vardır. Onları bir güzel pişirip yiyeceğiz birazdan. Yemek buldum. Ama boş bu, bu. Başka böcekler yemiş, onlar yemiş. Görüyorsunuz burada. Yukarıda şelale var, şelaleye doğru gideceğiz. Yoldan, yolumuz çok uzak. Biz de kolay olanı seçeceğiz. İleride şelalenin sesi geliyor. Bakalım. Bir şey bulacak mıyız? Bulabilecek miyiz orada? Biraz su içelim. Videoyu çıkalım önce. Şimdi buradan yiyecek bir şeyler bulmamız gerekiyor. Etrafı bir kontrol edelim. Su çok güzel. Ayaklarımızı ısıtalım. Ayaklarım çok kötü oldu. Şu tarafa doğru gidelim. Doğru gideyim.
Suyun kenarında şöyle kuş üzümleri var. Tadı çok kötü. Ama yiyebilirseniz yiyebilirsiniz. Ben yiyemedim. Bir teyzenin gözlemesi size belki vereceğim. Teyze yok burada. Ne yapayım, bir şey kullan, ne yapayım? Şu ağaçlardan meyve falan olabilir diye bakacağız. Aşağıda diğer şeyler var. Aa! Çok kötü düştüm burada, ağaçlara takıldım. Zaten burada da bir şey yok. Oh. Her yerime diken battı. Biraz daha ileri. Buradan çıkmam gerekiyor ama dallar izin vermiyor buna. Dalları kırmak istemiyorum. Az kalsın şuradan düşüp ölüyorduk. Dallar kurtardı. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Yukarıda sesler geliyor. Seslere ulaşabilirsek arabalara oradan otostop çekebiliriz. Şurada kuş üzümüne benzer biraz daha gelişmiş halleri var. Tadına bakıyoruz. Oo! Bunlar çok güzel. Bunlardan yiyebilirsiniz. Az önceki biraz daha büyümüş, biraz daha gelişmiş hali. Kameraman arkadaşlarımıza yiyebiliyoruz. Teşekkür ederim Hüseyin. Elime az önce bir şeyler battı. Kanıyor şu an hafif. Tadı çok güzel. Şekerli. İleride daha bir sürü var bunlardan. Kaynımızı verebiliriz. Evet, buradan devam edelim. Buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar burası çok kurak, onun için kurbağa, börtü, böcek süreceğiz. Solucan bulamadık, sürüngen bulamadık. Bir sürü odun var. Ay. Pişirip yemek yiyebilirdik ama olmadı. Az önce yediğimiz kuş üzümleri çok güzeldi. Şimdi devam ediyoruz.
Bu Erzincan dağlarından Malatya'ya bir geçiş hikayesidir. Bizim amacımız Malatya'ya varıp orada güzel tatil yapmak, eğlenmek, gezmek, dolaşmak. Ama önce bu dağlar aşıp bir araba bulup, bu araba bulup ondan sonra Malatya'ya varmak. Ama buradan araba geçmiyor, çok az geçiyor. Geçen arabaları bize almıyor. Biz onun için dağlara gitmeye karar verdik. Daha yakın olur diye belki. Yaklaşık bir saat on beş dakikada bu dağlarda yürüyoruz. Gerçekten insan çok yoruluyor. Ondan önce yirmi kilometre yol yürüdük. Nereye varacağız? Ne yapacağız hiç bilmiyoruz. Gece burada kalırsak konaklayacak yer bulmamız lazım. Henüz saat erken ama bu dağların sonu var mı yok mu bilmiyoruz. Bizim kameraman, kameraman yürürken ayağa taş taş gelip benim ayağıma geldi. Lan <laughs> kameraman arkadaşı değil arkadaş beni taşlıyor şu anda. Ay. Kanım ağrıdı gülmekten. Böyle bir yerde her şey görebilirsiniz. Her şey size komik gelir. Her şey sizi mutlu edebilir. Az önce kocaman bir taş ayağıma geldi. Kocaman bir taş ayağıma geldi. Ama yine de insan mutlu oluyor. Çünkü eğer böyle bir yerdeyseniz beyin çalışmıyor. Onu fark ettim az önce. Şu an ben de aynı durumdayım. Acilen şunun arkasında bir yol var. O yolu bulmamız gerekiyor. Yani tahminimce var. Bulmamız gerekiyor. Bulamazsak burada çürüyeceğiz. Arkadaşlar eğer bir şey olursa, başımıza bir şey gelirse dokuz yüz on biri aramayı unutmayın. Merdivana! Ah merdivana dayadım sırtımı gene bugün. Gene bugün merdivana merdivana. Burası çok tehlikeli bir yer. Burada yırtıcı hayvanlar, ayılar olabilir. Az önce ileride bir yılan gördük. Ee, köydekiler bize yaklaşık dört beş saat önce demişti ki dağlarda ayılar var. Dikkat edin. Biz dedik ayı mayı bize koymaz bacı dedik. Ama emin değiliz. Korkuyoruz biraz. Şu anda e, korkuyoruz. Ve ayı sesleri! Ayı sesleri geliyor şu anda. Çok korkuyorum. Sesler geliyor. Aa ayı!
Ay geliyor. Ay. Ayı, ayı geliyor. Aa! Aa! Aydan dayak yiyor şu anda. Aa! Aa! Aydan dayak yedik sayın seyirciler. Ay. Aydan dayak yedik. Abi bizim ağzımı burnumu kırdı. Aydan çok dayak yedik. Allah bizim belamızı verdi galiba. Herkes diyordu. Manyak mısınız? Kurt var, ayı var diye inanmıyorduk. <laughs> Ayı beni dövdü. Şimdi biz otostop artık eve gideceğiz. Artık yemişim Darendesine, yemişim Malatya'sına, yemişim Akdeniz'ine. Ben eve gidip evde film izleyeceğim kendime. Burada kaldık. Bakanım. Bakanım bize ne yaptınız bakanım? Araba geçiyor. Ay oğlum. Yavaş şuradan. Aa kurtulduk. Kurtulduk. Koş koş Mehe koş. Senin nerede benim? Senin nerede ha burada? Koş Mehe koş. Dur ayağım. Yaptı. Araba. Uy, aha eksikti. Ve yola çıktık. Artık ayılardan da kurtulduk. Yılanlardan da kurtulduk. Şimdi sıra otostop çekip araba durdurup evimize gitmeye ya da her an kararımızı değiştirip başka yerlere de gidebiliriz. Bakalım önümüzde bizi neler bekliyor. Bir sonraki serüvende görüşmek üzere. Macera devam edecek. Bay bay. Yaklaşık üç saattir yolda otostop çekiyoruz. Biz kendimizi kurtulduk sanıyorduk ama kurtulmadık. Hala açız. Şurada bir şey yemek bir şey buldum sanki. Aç kaldık yine. Çok acıktık, yıllar geçti. Yemek yemeyeli sanki. Şu an dağların taşların arasından bir şeyler arıyoruz. Ana! Bisküvi buldum. Bisküvi buldum. Aa! Gerçek bisküvi. Aa! Hmm, hmm. Bisküvi buldum, bisküvi buldum. Dağlarda ne bulursanız yemek zorundasınız. Bayat, sade demeden, hayvan canlı demeden.